Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Türkçesi yazma çalışmalarında İstiklal Marşı ile devam ediyorduk. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Evet. Beşinci kıtayı, beşi de eski harflerle şöyle yazıyorduk. Şöyle küçük bir yuvarlak. Arkadaş Türkçe bir kelime ve bu şekilde yazıyoruz. Yurt da Türkçe. Ünlem var arkadaştan sonra. Yurduma, yurt, ünlüsü kalın ünlü vav'la yazılıyor. Yurduma birinci tekil şahıs iyelik eki M, sonra A yönelme hali eki. <clears throat> Burada bağlama ünlüsü Y ile yazılıyor. Yurduma alçakları, al, çak, çim altta üç nokta. Yurduma alçakları uğratma. U, uğramak. Fiilin kökü. Uğratma. Olumsuz emir. <clears throat> Sakın. Sakın. Noktalı virgül. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper Farsça kelime. Sin ile P ve R ile yazılır. Siper et. Bakın et kelimesindeki ünlü E ünlüsü kapalı olduğu için bunu y'li yazarız. Yani şu şekilde klasikte <clears throat> et, yani it gibi ama et diye okunur. Siper et. Gövdeni, gövde şu şekilde yazılır arkadaşlar. Bu gök, gövde, gö, yumuşak G'den V'ye dönüşme e, orijinal yazımında bu şekildedir. Gövde. Senin gövden. Ne? İyelik ikinci tekil kişi eki. Genişsi nedir? Kefle yazılır. Sonraki belirtme eki de Y ile. Yani şöyle yazılacak. Siper et gövdeni. Gökteki gibi ama tabii gökteki de böyle yazılır. Ama gövdeni de böyle yazılır. Bunlara dikkat edeceğiz cümle içinde. Siper et gövdeni dursun. Durmak fiilinde kalın ünlüyle D'ler kelime başına T ile yazılır. O da T şekilde dur, sun, Emir ikinci tekil, sin vav nun. Bu, bu haya Arapça bir kelime. Haya sızca, hayasızca akın. Evet. Nokta. <clears throat> Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır. Doğmak fiili yine D ünlüsü kalın ünlüyle devam ediyor ve T ile yazılacak. Doğa, geniş zaman acak hep böyleydi. Doğacaktır. Doğacaktır. Sana, sen zamirinin yönelme hali hatırlayın. Neye genişsi neye dönüşüyor, ünlüler kalınlaşıyordu. Sene değil sana. Klasik yazımında da bu şekildeydi. Doğacaktır sana vaat ettiği. Vaat Arapça bir kelime ve burada da kesmeyle gösterdiğimiz ayındır. Vaat etmek fiili tabi. Vaat ettiği yine bakın şurada da hatırlayın. Ee, <clears throat> Y ile yazılıyordu. Vaat ettiği. Doğacaktır sana vaat ettiği günler. Günler hakkın, Allah'ın. Ee, burada da hak, kaf çift okunmakla birlikte yazıda bu şedde gösterilmediği için tek kafla yazılır. Arapça orijinalinde böyledir. Sana vaat ettiği günler hakkındaki hakkın vaat ettiği, bu genetif eki hep genisine ve kefle yazılır. Üç nokta biz de koyuyoruz. Kim bilir? Kim belirsiz zamir, kef, ye, mim Türkçe. Bilir kelimesi geniş zaman şeyi aslında bilmek fiilinden geniş zaman. Önceden şu bağlama ünlüsü vav ileydi. Hep vav ileydi. Yalnız son dönemde ünlü uyumuna göre yazılmış. Bilir. Yani bunun aslı şöyledir. Bilir şeklinde yazılır. Bunu bilmek lazım ama şu, bu son dönem metni artık. Yani e, harf devriminden önceki, evet, son dönem metni olduğu için bu şekilde yazılabilir. Kim bilir? Virgül. Belki.
Bu ki belki zamiri e, Farsçaki bu şekilde yazılır. Y ile yazılmaz yani belki. Yarın, yarın. Üç nokta. Belki yarından da yakın. Belki yarından da yakın. Yakın Arapçadan Türkçe'ye gelmiş ve ünlü uyumuna göre değişmiş. Normalde e, Arapçada bu şekildedir. Evet. Yani <clears throat> artık Türkçeleşmiş. O yüzden bu şekilde de yazılabilir. Ee, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Nokta. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşımızın eski harflerle yazımına devam ediyoruz. Beşinci kıtayı da yazdık. Ee, altıncı kıtaya geçeceğiz. Ha, videomuzu burada ara veriyoruz. Altıncı kıtayı ayrı bir videoda yazacağız.